Sultanbeyli'nde gezerken ormandan gelmiştik beslemeden. Ara sokakta inşaat malzemeleri olan yerde iki tane yavrucan gördük. Acıkmışlar. Dünden beri bir şey yememişler. Burada birisinden öğrendik dünden beri yemediğini. Yaş mama verdik, yiyorlar. Çok sevimli, çok da tatlılar. AYA VENÜS Güzellik Merkezi göndermişti mamaları. Aysun Hanım'a teşekkür ederiz. Allah razı olsun diyoruz. Gün Cadde numara 6 daire 3 Sultanbeyli adresinde bulunuyor. Sosyal medya hesaplarımızdan detaylı bilgileri görebilirsiniz. Güzellik ile ilgili olarak erkekler ve bayanlar ayrı ayrı gidebiliyorlar. Halkımızın bu konuda duyarlı olması ricamızdır. Çok sevimliler, çok tatlılar. İnşallah ben bunları burada her gün besleyeceğim. Yerlerini öğrendim. Çok da hoşuma gitti. Bizlere yaş ve kuru mama desteği veren tüm esnaflara, tüm insanlara teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun diyoruz. Beslemelerimiz inşallah devam edecek düzenli olarak.